Şimdi tıpkı toplam ve fark formüllerinin geometrik uygulamalarını gördüğümüz gibi iki kat açı formüllerinin de geometrik uygulamalarına bakalım arkadaşlar, uygulamalarına. Ee, verilen şekillerin geometrik özelliklerinden faydalanarak ne yapacağız? İki kat açı formülleri uygulanabilir. İşte ekstra çizim yaparak, dik indirerek, üçgene tamamla gibi, gibi üçgene tamamlama gibi yöntemler gerektiğinde ne yapacak? Ee, kullanılacaktır arkadaşlar. Ee, şunu sakın unutmayın. Şurada bir daki olarak kısaltabileceğimiz bir özellik var. Bu şekilde aklınızda kalabilir. Eğer bir üçgende arkadaşlar bu dört özellikten herhangi ikisi varsa diğer ikisinin de otomatik olarak sağlandığını söyleyeceğiz. Peki bu özellikler nelerdir? Şu diklik, açıortay, kenarortay, ikizkenarlık diyeceğiz arkadaşlar. Mesela diklikle açıortay varsa kenarortayla ikizkenarın olduğunu biz söyleyeceğiz. Ya da ikizkenarla işte açıortaylık varsa diklikle kenarortayın olduğunu da biz söyleyeceğiz arkadaşlar. Mesela burada gördüğünüz üzere ikizkenar üçgen açıortay olarak verilmiş. Aynı zamanda diktir ve aynı zamanda nedir? İndiği kenarı iki eşit parçaya ayıracak diyoruz. Herhangi iki kenarın, herhangi iki özelliğin olması bizim için yeterli. Şimdi dik üçgende bir de şöyle özelliğimiz var. Hipotenüse indirilen arkadaşlar kenar ortayın uzunluğu ayırdığı parçaların uzunluğuna eşittir. Bunu da çok kullanacağız. Bir de iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya eşittir. Bunu zaten toplam açı formüllerinde de görmüştük. Hemen örneklerimize bakalım. A B C üçgen. A B ile A C birbirine eşit ve yirmi beş birim. B C on dört. Buna göre kosinüs B A C kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada bir kere hiç dik üçgen yok. Bizim trigonometriden bahsedebilmemiz için dik üçgen olması gerekiyor. O zaman şöyle bir dik indirelim. Bakın dikkat edecek olursanız bizim özelliğimiz neydi arkadaşlar? Daki. Burada ne görüyorsunuz şu anda? İkizkenar var mı? Var. Diklik var mı? Var. O zaman açı ortayın ve e, kenar ortayın olduğunu da biz söyleyeceğiz. Yani şunlar da birbirine eşittir. Burası on dört ise eğer şurayı da kaç kaç ayıracağız? yedi yedi ayıracağız arkadaşlar. E, yedi özel üçgenlerden hatırlayacağınız üzere yedi, yirmi dört, yirmi beş şeklinde bizim bir özel üçgenimiz vardı. Dolayısıyla şu uzunlukta yirmi dört olacaktır. Soru bizden kosinüs B A C istiyor arkadaşlar. Şimdi şuraya alfa diyelim, şuraya da alfa diyelim. Ben şu anda kosinüs alfanın kaç olduğunu bilebilirim. Komşu bölü hipotenüsten, hipotenüsten yirmi dört bölü yirmi beş derim. Ama soru benden ne istiyor? Kosinüs iki alfa istiyor. Peki kosinüs iki alfanın formülü neydi arkadaşlar? iki kos kare alfa eksi bir. O zaman biz bunu yapacak, yazacak olursak iki çarpı yirmi dört bölü yirmi beş eksi bir diyeceğiz arkadaşlar. Eğer e, yirmi dört bölü yirmi beşin karesi olacak. Buradaki işlemleri yaparsak da doğru cevabımızı beş yüz yirmi yedi bölü altı yüz yirmi beş olarak bulmuş oluruz. Yani nedir? B seçeneğidir diyoruz. Hemen bir başka sorumuza geçelim. A B C dik üçgen, B A C açısı doksan derece, B D ile D C birbirine eşit ve on üç e, sant birimmiş. Şurası D o zaman. A B'nin de on birim olduğunu söylüyor. Buna göre Sin alfa kaçtır diye soruyor. Özelliğimiz neydi arkadaşlar? Şuradan yani hipotenüse indirilen doğru parçası eğer indiği kenarı iki eş parçaya ayırıyorsa şu uzunlukta onlara eşit olacak demiştik. O zaman buralar on üç santimetre ise birimse burası da on üç birim olacak diyebiliriz. Peki şimdi şuradan arkadaşlar şöyle ikiz kenardan bir dik çizelim. İkiz kenardan çizdiğimiz bu dikte hemen dakiyi hatırlıyoruz. Şu anda diklik ve ikizkenarlık var. O zaman kenar ortayın ve arkadaşlar bununla beraber açı ortayın olduğunu da biz söyleyeceğiz. Tamamı alfa ise artık burası alfa bölü iki, burası da alfa bölü iki olacak diyoruz. Peki hemen devam edelim. Şimdi arkadaşlar şöyle diyebilir miyim? Burası on, burası yirmi altı idi ya. Şurası yani A B C üçgenindeki Pisagor'a bakın. yirmi altının karesi eşittir onun karesi artı A C'nin uzunluğunun karesi diyeceğiz. Buradaki işlemleri yaptığımızda arkadaşlar A C uzunluğunu yirmi dört olarak bulacağız. Eğer burası iki eş parça ayrılıyorsa on iki on iki olarak yazabiliriz. Şimdi burası on iki, burası on üç ise beş on iki on üç özel üçgeninden e, şuraya da eğer K diyelim. O zaman D K uzunluğu kaç olacak arkadaşlar? beş birim olacak. Şurası beş birim olacak. Peki aynı şekilde bakın burası da dik. Yine burada da beş on iki on üç özel üçgenin sağlandığını görüyoruz. Şimdi sin alfa istiyor soru ama ben sin alfayı bulmadan önce neyi biliyorum? Sin alfa iki, sin alfa bölü ikinin kaç olduğunu söyleyebilirim. Karşı bölü hipotenüsten kaçtır diyeceğim. on iki bölü on üçtür diyeceğim arkadaşlar. Peki kosinüs alfa bölü iki kaç? Kosinüs alfa bölü iki ise komşu bölü hipotenüsten beş bölü on üçtür diyorum. Bunları neden buldum? Çünkü soru benden sin alfa istiyor. Sin alfanın formülü neydi arkadaşlar? İki kat açı formülü iki çarpı sin alfa çarpı kosinüs alfadır. O zaman biz bunu iki çarpı on iki bölü on üç çarpı beş bölü on üçten nasıl yazacağız? Bu işlemleri yapacak olursak doğru cevabımızı yüz yirmi bölü yüz altmış dokuz olarak arkadaşlar, yani C seçeneği olarak bulmuş oluruz.